A negatif bir sayı. Negatif bir sayının eksiyle çarpılması onun pozitif olması anlamına gelir. Mutlak değerin içerisi pozitifse sayı dışarıya aynen çıkar. O halde burada ne varsa aynen dışarı çıkartıyoruz. Eksi iki a. Buraya gelelim. A negatif bir sayı. B pozitifti. Eksi üç ile çarpıldı. O da negatif oldu. İki negatif sayının toplamı negatif. Mutlak değerin içerisi negatif. Mutlak değerin içerisi negatifse sayıyı dışarı çıkartırken eksiyle çarparak çıkartıyoruz. Mutlak değerin tanımı gereği. Eksiyle çarparsam eksi iki a, eksiyle çarparsam artı üç b olacaktır. Buradaki mutlak değerin sonucu. Artı dört a eksi b de var. Onu da ekliyoruz. Eksi iki a ile eksi iki a'nın toplamı eksi dört a artı üç b artı dört a eksi b olur ifade. Eksi dört a ile artı dört a birbirini sadeleştirecek. üç b'den b çıkarsa iki b kalacak. İşlemin sonucu iki b'dir. O halde doğru cevap A seçeneğidir.